Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Videoları beğenip yorum yazmayı arkadaşlar unutmayalım. Bilgi Sarmal T Y T branş denemesinin arkadaşlar yirmi dokuzuncusuna geldik. Hemen başlayalım. Aşağıda iki çeşit diyor nükleik asitin moleküler yapısı gösterilmiş. Bu her iki nükleik asit çeşidinde diyor hangileri ortaktır. Şimdi arkadaşlar bakalım, burada bir D N A var, bir de R N A verilmiş. Bir inceleyelim bunu arkadaşlar, bir hatırlayalım. Bakın nükleotitlerin oluşuyor değil mi bunlar? Bakın bu bir nükleotit. Bakın şu nükleotit ne var içinde? Bazı var, şekeri var, fosfatı var. Bakın fosfat arkadaşlar zaten P ile gösterilmiş. Bakın R yani riboz şekeri var R N A'da değil mi? Burada da arkadaşlar ne var? Baz var. Urasil bazı. Bakın şurada bir nükleotit. Gördüğünüz gibi şurada bir nükleotit. Şurada arkadaşlar bir nükleotit. Ve şurada bir nükleotit. Bunlar arkadaşlar ne yapmışlar? Bir yere gelmişler. Bakın bir nükleotitin yapısındaki şu bağlar neydi? Bakın şu glikozit bağı değil mi? Bakın glikozit bağı şu neydi? Ester bağı. Şu glikozit, bu ester bağı. Bakın bunlar her biri nükleotit. Şuradaki bağın adı ne? Yani nükleotitler arkadaşlar bağlayan bağın adı ne? Fosfodiester bağı değil mi? Burada kaç nükleotit var? bir, iki, üç, dört değil mi? dört tane nükleotit varsa arkadaşlar üç tane de ne var burada? Fosfodiester bağı bulunuyor. R N A tek zincir gördüğünüz gibi. Bakın D N A iki zincir birbirine ters. Ne demek bu birbirine ters? Antiparalel iki tane zincirden oluşuyor. Bakın şu bir nükleotit gene aynı şekilde bakın. Bu da bir polinükleotit zinciridir. Bunlar polimerdir aynı zamanda. Bakın şu da bir nükleotit. Deoksiriboz şekeri var bunda değil mi? Fosfatı var, şekeri var, bazı var. Bakın şu da gene aynı şekilde bir nükleotit. Bu da bakın bir nükleotit. Gene aynı şekilde bakın şunlar glikozit bağı. Bu nedir? Bu ester bağı. Şunlar ise arkadaşlar nedir? Fosfodiester bağları. Yani nükleotit birbirine bağlayan. Bakın burada bir zincir daha var ve arkadaşlar D N A iki zincirdir ve iki zincir arkadaşlar birbirine neyle bağlı? E, bazlar arasında bulunan zayıf hidrojen bağlarıyla bağlı. Adeninle timin arasında ikili, guaninle sitozin arasında arkadaşlar üçlü zayıf hidrojen bağı var. Şimdi bize diyor ki hangileri ortaktır? Nükleotitlerin oluşumu. Evet. Bunlar arkadaşlar her biri bir nükleotit ve bunlar bir araya gelmişler. Nükleik asit zinciri oluşturmuşlar. Fosfodiester var arkadaşlar. Nükleotitler arasında var. Bakın şu zincir de aynı şekilde bakın. Bu bir nükleotit. Şu bir nükleotit. Şu bir nükleotit. Bu bir nükleotit. Bunlar arkadaşlar fosfodiester bağlarıyla ne olmuş? E, zincir haline gelmiş bunlar.
Pürin bazlarına sahip olma. Arkadaşlar bunun iki tane çeşidi var biliyorsunuz bazların. E, pürin bazlar var. Bir de pirimidin bazları bulunuyor. Bu çift halkalıdır. Bunlar tek halkalıdır. Şu benzen halkası var ya, şöyle bakın. Bunda arkadaşlar iki tane halka var. Pirimidinler ise arkadaşlar tek halkalıdırlar diyebiliriz. Kimler pürinler? Adenin ve guanin arkadaşlar. Bunlar pürinlerdir. Timin, ondan sonra sitozin ve urasil. Bunlar nedir arkadaşlar? E, pirimidinler. Bunlar tek halkalıdırlar. Adenin, guanin zaten ortak D N A ve R N A'da. Timin sadece D N A'da bulunuyor. Urasil de arkadaşlar sadece R N A'da bulunuyor. Sitozin zaten ortak. Pürin bazlarına sahip olma. Pürin bazı var zaten. Adenin, guanin arkadaşlar. İkisinde de var. Dehidrasyon senteziyle oluşma. Evet bakın zincir kuruyorsun. Zincir kurarken ne yapıyorsun? E, monomerleri birbirine bağlıyorsun ve arada arkadaşlar işte fosfodiester bağı diyoruz ya. Dolayısıyla ne oluyor buradan? Su açığa çıkıyor. Tabii ki e, nükleotit sentezinde su açığa çıkar. Yani bu glikozit ve ester bağlarından da arkadaşlar su açığa çıkıyor. Bu olay nedir arkadaşlar? Dehidrasyon sentezidir. Buradaki bağlar kurulurken su açığa çıkıyor. Cevabımız ne oldu? Edirne oldu. İkinci soruda arkadaşlar ne diyor? Aşağıda bir bitki hücresinde bulunan bazı organeller numarayla gösterilmiş diyor. Hücre içi madde iletimi yapan, yani sana diyor ki kardeşim E R'yi bul bana diyor. Yazalım. Bakın çekirdek. Burası çekirdek. E R zaten arkadaşlar ne yapar? Çekirdek zarı ile hücre zarı arasında uzanan kanal sistemidir. Bakın çekirdeğin etrafında olur zaten. Burası arkadaşlar endoplazmik retikulum. Şu nedir arkadaşlar? Golgi'dir. Golgi'nin görevi neydi? İşte E R'den gelen filan molekülleri ne yapıyor arkadaşlar? Sınıflandırıp ondan sonra bunları arkadaşlar paketleyip ilgili yerlere gönderiyor. İki nedir arkadaşlar? Mitokondri. Mitokondri neydi? Hücrenin arkadaşlar enerji santraliydi değil mi? Oksijeni solunumla A T P sentezlenen organeldi. Üç arkadaşlar burada ne olabilir? Golgi'nin arkadaşlar paketlediği bir salgı koful olabilir. Koful olabilir veya depo koful da olabilir. İşte peroksizom da olabilir bu arkadaşlar. Peroksizom da bitki hücrelerinde bulunabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar tek zarlı bir organel. Koful, peroksizom da olabilir bu. Dolayısıyla arkadaşlar E R'yi bize soruyordu. Cevabımız ne oldu? beş oldu. Aşağıda omurgalılar şubesine ait farklı bireyler diye numaralar gösterilmiş diyor. Buna göre aynı sınıfa ait canlılar eşleştirildiğinde kaç numaralı canlı açıkta kalır diyor. Önce arkadaşlar sınıfları bir yazalım, bir hatırlayalım. Bakın omurgalılar şubesinde arkadaşlar beş tane sınıf var. Nedir bu? Balıklar, amfibi dediğimiz arkadaşlar iki yaşamlılar, kurbağalar işte. Ondan sonra sürüngenler, Ondan sonra cuma kuşlar ve memeliler. Beş tane sınıfımız var omurgalılar şubesinde. Şimdi bakalım, bu zaten arkadaşlar balık buraya giriyor. Kurbağa nedir? İki yaşamlara giriyor. Semender arkadaşlar bakın bunu e, kertenkeleyle yani sürüngenler gibi düşünüp karıştırmayalım. Normalde kurbağalar arkadaşlar ergin dönemlerinde kuyrukları düşüyor ya. İşte semender arkadaşlar yaşamları boyunca kuyruklu olarak yaşıyorlar. Yılan nedir arkadaşlar? Sürüngendir değil mi? Yılan sürüngendir. Timsah arkadaşlar sürüngendir. Ne farkı var timsahın diğer sürüngenlerden? Biliyorsunuz normalde sürüngenlerin kalbi arkadaşlar üç odacıklıdır. Karıncıkta yarım perde vardır ama timsahın arkadaşlar kalbi dört odacıklıdır. Diğer sürüngenlerden farklı olarak. Ne oldu burada arkadaşlar? İki tane amfibimiz var. İki tane sürüngenimiz var. Balık arkadaşlar tek kaldı burada. Cevabımız ne oldu? Adana oldu. Aşağıdaki şekilde diyor kanser hücrelerinin oluşumu ve kanserleşme gösterilmiş. Arkadaşlar kanser dediğimiz şey nedir? Hücrenin aşırı bölünmesi değil mi? Normalde arkadaşlar hücre bölünür. Belli bir büyüklüğe ulaştığı zaman veya belli bir doku oluşturduğu zaman e, durur genelde ama işte kanser hücresi ne yapıyor arkadaşlar? Durmaksızın bölünüyor ve bu şekilde e, kanserleşme dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Diyor ki bununla ilgili diyor hangileri doğrudur? Hücre döngüsünün kontrolü bozulur ve hücreler kontrolsüz şekilde bölünmeye başlar. Arkadaşlar bakın şöyle bir ufak hatırlatalım. Hücre döngüsü dediğimiz zaman bunu biz ikiye ayırıyoruz. Bir bölünme dediğimiz evre var değil mi? M evresi yani mitotik evre burası. Bir de ne var arkadaşlar? İnterfaz dediğimiz hazırlık evresi var. Burası interfaz. İnterfaz evresi. İnterfaz arkadaşlar ne oluyor? Ayrılıyor. Bakın şurası M evresi. İnterfaz arkadaşlar üçe ayrılıyor. G bir, S ve G iki evresi. G bir evresi nedir arkadaşlar? Büyüme evresi. Yani hücre büyür, belli bir büyüklüğe ulaşır. İşte sitoplazması, organelleri falan artar. Burada arkadaşlar bir kontrol noktası var. Buna biz arkadaşlar G bir kontrol noktası diyoruz. Buraya geldiği zaman ne oluyor? İşte hücre belli bir büyüklüğe ulaşmış mı? Yüzey hacim oranı bozulmuş mu falan derken diyelim ki bozulmuş. Hücrenin ne yapması lazım? Bölünmesi lazım ve bölünme arkadaşlar emri veriliyor. Ve ne oluyor? S evresine geçiyor. S bakın sentezden geliyor. Ne sentezleniyor burada arkadaşlar? D N A sentezleniyor. D N A kendini eşliyor. İşte hayvan hücresi arkadaşlar sentrozom eşlenmeye başlıyor burada. Sonra ne oluyor? G iki evresine geçiyoruz. Bakın şurada bir kontrol noktası var. G iki kontrol noktası. Burada ne kontrol ediliyor? E, D N A kendini eşlemiş ama işte eşlenmede bir sorun var mı diye kontrol ediliyor. Tamam mı? Diyelim ki mutasyon var, bir sıkıntı var yani ve E, onarmaya çalışıyor kendini. Diyelim ki onarılamıyor. E, ne oluyor bu zaman arkadaşlar? G iki kontrol noktasında ne oluyor? Hücre durduruluyor. Yani hücrenin arkadaşlar bölünmesi engellenmiş oluyor. Devam engelleniyor yani. İşte bu kontrol noktalarında sıkıntı olunca bu sefer ne oluyor? Diyelim ki mutasyon var filan. E, durması gerekiyor hücrenin. Artık bölünmeye devam etmemesi lazım. İşte ne oluyor? Kontrolden çıkıyor. Kontrol noktasını atlıyor. Hücre arkadaşlar ne yapıyor? Dengesiz şekilde bölünmeye başlıyor filan. Derken bu şekilde arkadaşlar işte kontrolden çıkmış hücreler oluşuyor diyoruz. Bir de arkadaşlar bu M dediğimiz bölünme evresinin içerisinde bir kontrol noktası var. Buna da M kontrol noktası diyoruz. Profazın sonunda oluyor bu. Bu M kontrol noktasında ne oluyor arkadaşlar? Neyi kontrol ediliyor? E, kromozomlar ekvator düzlemine arkadaşlar dizilip kutuplara çekiliyorlar ya. İşte bunlar arkadaşlar düzgün dizilmiş mi diye kontrol ediliyor. E, profazın sonunda. Eğer burada sorun olursa ne olur arkadaşlar? Kromozomlar düzgün şekilde ayrılamazlar ve kromozom sayısı işte az ya da çok olan hücreler oluşabilir. İşte Down sendromlu bireyler arkadaşlar bu kontrol noktasındaki sıkıntıdan oluşuyor diyebiliriz. Hücre döngüsünün kontrolü bozulur ve hücreler kontrolsüz şekilde bölünmeye başlar. Evet, bu döngüde arkadaşlar sıkıntı oluyor, kontrolden çıkıyor. Kanser hücreleri bulundukları doku ve organı terk edemezler. Arkadaşlar işte bazı kanserler ne oluyor? Yayılıyor. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Bunların yayılmasına metastaz diyoruz. Yani bulunduğu dokudan arkadaşlar başka dokulara falan ne yapabiliyor? Yayılabiliyor ve vücudu bu şekilde sarabiliyor. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Hücrelerdeki genetik mutasyonlar kanser hücrelerinin oluşumuna neden olabilir. Arkadaşlar birçok kanser nedeni e, nedir? Mutasyonlardır. Hatta arkadaşlar virüsler bile ne yapabilir? E, hücrenin dengesini bozup kanserleşmeye neden olabilir. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Aşağıdaki grafikte karasal bir ekosistemde topraktaki nitrat miktarının zamana bağlı değişimi gösterilmiş. Bakalım şimdi bu bir ufak da tekrar edelim. Bu azot gazı arkadaşlar. Atmosfer burası. Atmosfer. Bunun arkadaşlar toprağa bağlanması olayı var değil mi? Bunu kim yapıyor? Baklagil köklerinde bulunan azot bağlayan bakteriler. Rizobium bakterisi var ya. Rizobium bakterisi. Arkadaşlar toprakta genellikle bitki e, nitrat tuzu olarak alıyor e, azot. Ne oldu şimdi arkadaşlar? Bu baklagil köklerindeki Rizobium bakterisi atmosferdeki azotu bitkinin arkadaşlar kullanacağı azota dönüştürmeye çalışıyor. Aslında amonyak olarak bağlıyor da amonyaktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Bitki bunu ne yapıyor? Organik maddelerin filan e, sentezinde bu azotu kullanabiliyor. Başka arkadaşlar ne vardı hatırlayın. Bir de şimşek ve yağmurlar vardı. Bakın şimşekler ve yağmurlarla toprağa ne oluyordu? Azot bağlanıyor idi. Topraktaki azot artıran arkadaşlar bir diğer etken de nedir? Nitrifikasyon bakterileridir. Organik atıklar ne oluyor? Önce saprofitler tarafından ayrıştırılıyor ve amonyağa dönüştürülüyor. Daha sonra arkadaşlar nitrit bakterisi bunu nitrite, nitrat bakterisi de bunu nitrate dönüştürüyor. Bakın şurası nedir? Nitrifikasyon.
Nitrifikasyon. Nedir arkadaşlar bu nitrifikasyonda? Topraktaki işte amonyak, saprofitten oluşturduğu amonyak nitrata filan dönüşebiliyor bunlar sayesinde. Yani bu da ne yapıyor arkadaşlar? Topraktaki azotu artırıyor. Baklagillerdeki azot bağlayan bakteriler arkadaşlar topraktaki nitratın artmasına katkı sağlamış oluyor. Peki denitrifikasyon dediğimiz ne arkadaşlar? Bu topraktaki azotun havaya verilmesi olayı. Bu olaya biz denitrifikasyon diyoruz. Bu ne yapar? Topraktaki arkadaşlar azotu azaltır yani. Tamam mı? Bu zaten yanlış oldu. Bunu artırmaz. Denitrifikasyon. Nitrifikasyon bakterileri artırır dedik. Baklagillerdeki azot bağlayan bakteriler arkadaşlar topraktaki azotu, nitratı artırır. Yalnız şöyle bir şey var. Eğer bu soruyu bazı arkadaşlar şöyle anlamış olabilir. İşte bu rizobium bakterisi direkt tabii ki nitrata dönüştürmüyor bunu. Bunu arkadaşlar amonyağa dönüştürüyor. Baklagil ne yapıyor? Bunu alarak işte besin yapısına katıyor falan derken bu şekilde arkadaşlar topraktaki azotu artırmış oluyor. Yani topraktaki azotu artırır diye bunu düşünürseniz daha doğru olur. Diğer türlü arkadaşlar rizobium bakterisi direkt nitrat oluşturmaz yani. Cevabımız ne oldu? bir ve iki oldu. Son sorumuz arkadaşlar soy ağacı sorusu. İnsanda renk körlüğü geni X kromozomunun diğer Y kromozomu ile homolog olmayan kısmında çekinik taşınıyor. Yani sadece X'te taşınıyor. Renk körlüğünü hatırlarsınız, bir de hatırlatalım. Bakın genotipleri nasıl yazıyorduk? Dişilerde arkadaşlar bakın X büyük R sağlam gendi değil mi? Küçük R'de neydi? X küçük R hastalık geniydi. X büyük R büyük R olunca dişi sağlam oluyordu değil mi? Büyük R küçük R olunca gene sağlam oluyordu ama biz buna taşıyıcı diyorduk değil mi? Ama sağlam görünüyor tabii soy ağacında. X küçük R küçük R ne oluyordu? Renk körü dişi oluyor idi. Erkekte ne vardı? İki durum vardı. Çünkü bir tane X var ya. Erkek ya sağlam oluyordu büyük R'ye değil mi? Sağlam oluyordu ya da küçük R'ye renk körü oluyor idi. Şimdi arkadaşlar önce tabii ki bu tarz sorularda neyi yazalım? Ee, erkeği yazalım. Çünkü erkeğin iki durumu var ya. Yani fenotipine bakarak genotipini yazabiliyoruz. Bakın bu nedir arkadaşlar? Renk körü bir erkek. X küçük R'ye. Bu sağlam erkek büyük R'ye. Ondan sonra bu bakın hasta erkek, renk körü erkek küçük R'ye. Bu sağlam erkek büyük R'ye. Tamam. Erkekler arkadaşlar yazdık. Şimdi tek ihtimal olan ne var burada? Dişi var. Değil mi? Renk körü dişleri yazabiliriz. Bakın şu renk körü dişi küçük R küçük R olacak. Değil mi? Şurada arkadaşlar X küçük R küçük R. Bu da aynı şekilde küçük R küçük R olacak. İşte neyi bilemiyoruz zaten? Sağlam dişi bilemiyoruz. Yani sağlam dişiler homozigot da olabilir. Büyük R büyük R de olabilir. Büyük R küçük R olabilir. Şimdi arkadaşlar şunlara bakarak bu annelerini falan bulmaya çalışalım. Veya kızlarını. Bakın şu X'in birisi babadan geliyor kız çocuğuna. Diğer X anneden geliyor ya. Demek ki bu ne olması lazım? Büyük R büyük R olamaz. Taşıyıcı olmak zorunda.
Peki şu dişiye bakalım. dört. E babadan renk körlüğü genini alacağı için bu da büyük R büyük R olamadı değil mi? Demek ki anneden de sağlam geni almış. ikiye bakalım. Aynı şekilde bakın babadan sağlam geni alacak. Büyük R. Anneden de renk körlüğü genini alacak. Başka gen yok zaten annede. Sağlam geni yok. Büyük R büyük R olamaz bu da yani. Gelelim buraya arkadaşlar. Bu da aynı bakın. Değil mi? Bu ne olacak? Taşıyıcı yani heterozigot olmak zorunda. Peki biri bilebilir miyiz? Bakın Y'yi babadan almış, X'i anneden almış. Anne arkadaşlar büyük R büyük R de olsa bu erkek çocuk oluşabilir. X büyük R küçük R de olsa oluşabilir. O yüzden bir nolu bireyi tam olarak bilemeyiz. iki numaralı bireyin genotipi heterozigottur. iki heterozigottur. Evet. Numaralı bireyin tamamı heterozigot olabilir. Bakın iki heterozigot, üç heterozigot, dört heterozigot, beş heterozigot. Bu heterozigot da olabilir, homozigot da olabilir. Kesin deseydi bunu alamazdık. Değil mi? Olabilir dediği için. Evet, bu da heterozigot olabilir. Diğerleri zaten heterozigot. Bunu da söyleyebiliriz. beş numaralı bireye sağlam olma geni bir numaralı bireyden aktarılmıştır diyor. Bakalım. Bu diş arkadaşlar renk körlüğü genini annesinden almış. Sağlam geni babadan almış. Peki babası kimden almış bakalım bu geni? Ee, baba erkek arkadaşlar Y'yi babadan alıyor. X'i annesinden alıyor ya. Dolayısıyla bu sağlam gen anneden gelmiştir. Demek ki bu annesinin sağlam geni almış. Bunu arkadaşlar kızına aktarmış. Bu gen arkadaşlar birden geliyor diyebiliriz. dört ve beş numaralı bireylerin doğacak erkek çocuklar bu hastalık geni kesinlikle taşımaz diyor. Yani şu mesela dört ve beş aynı ya. Şunu inceleyelim. E bunu diyelim ki evlendi. Erkek çocuğu Y'yi babadan alacak. X'i ne yapacak? Annesini alacağı için bakın renk körlüğü genini alıp renk körü olabilir değil mi? Taşımaz diyemeyiz. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.